Dezenfektan abdesti bozar mı? Namazımıza mani olur mu? Hayır, abdestimizi bozmaz. Namaza da mani değildir. Dezenfektan abdesti bozar mı? Namazımıza mani olur mu? Hayır, abdestimizi bozmaz. Namaza da mani değildir. Dezenfektan abdesti bozar mı? Bedenimize ya da kıyafetimize değince namazımıza mani olur mu? Hayır, abdestimizi bozmaz. Namaza da mani değildir. Dezenfektan ve benzeri maddelerin üretim maksadı temizlik ve sağlıktır. Koronavirüs salgınından korunmak için ellerimizi suyla yıkadığımız gibi doktorlarımızın tavsiyesi olarak dezenfektan kullanmamızın da sakıncası yoktur. Eğer elbisemize böyle temizlik maddeleri değmişse yıkamamız gerekmez. Çünkü hem bu maddelerin üretim maksadı temizlik ve sağlıktır, hem de bu maddeler içerisinde bulunan alkol uçucudur. Bundan dolayı elbisemize değmişse yıkamadan namaz kılmak caizdir.